Bugün sizlerle birlikte Zob oynuyoruz. Dün dediğim gibi Zob oynuyoruz. Evet. Yarın oynayayım, yorumlara yazın. Oo, elmas almışım yuppi. Şimdi otuz tane. Hemen şunu açalım. Sizinle birlikte de kasa açılımı olur. Püh be, sizin şansınız. Hiçbir şey çıkmadı. Evet, ödüllerimizi alalım, maça başlayalım. Kim bilir belki de bakışlar nimet. Kimler kimler var aklım aldığında. Aklını bir bak. Yok arkadaşlar, hadi oynayalım. Oynamamız için ilk karakterimizi değiştirelim arkadaşlar. Hangi karakterim? En düşük kupalı karakterlerimle oynuyorum arkadaşlar. Şimdi şunu bir de atalım. Troyay. Tamam arkadaşlar, hadi başlayalım. Evet. Of, otuz yedi kişi var daha ya. Benim sadece burada çok az karakterim var arkadaşlar. Zaten çok da oynamıyorum bu oyunu. Ben çok Kurtuluş oynuyorum arkadaşlar. Brawl Stars oynamamı istemeyin çünkü ya isterseniz oynarım ama iste, istemeniz beklemiyorum. Bence istemeyin Brawl Stars oynamamı çünkü istemiyorum ben. Hiç de sevmiyorum oyunu. Bak, Uli'ye çalılardayken bulaşmayalım arkadaşlar. Çünkü Uli çok fena şey. Uli gelmesin de kaç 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 kaç. Her çalıyı kontrol etmemiz lazım.
Evet arkadaşlar. Allah Oli geldi vallahi gene. Arkadaşlar bu Oli'den çektiğim nedir ya? Oli bak git. Höt üf be. Ne biçim vuruştu öyle. Oli, Oli gelmiyor. Oli gelme Oli. Kaç. Tamam. Oo Oli ne yapıyorsun Oli? Kaç abi buradan, kaç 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 kaç. Ben bu oyunu kaçarak oynarım Shelly ile abi. Shelly varsa kaçarım abi. Shelly. Shelly değil de başka karakter olursa kaçmaya da bilirim. Abi öldüm. Uf ya, dördüncü oldum. Neden? Neden? Neden dördüncü oldum? Neden birinci değil de dördüncü? Brawl Stars'tan daha fazla kupa verdiği söylenebilir bu oyunda. Hadi bakalım. Yanlış moduna girdim zaten. Yanlış oyun moduna girdim arkadaşlar. He, benim bu arada Nix'im altı yüz kupa.
Diğer torununu sorma.
He. Bak altı yüz kupa Nix'im. Yani yalan değil. Hatta yedi yüz. Sizinle bir, bir video, diğer videomda sizin Nix'le, hatta şimdi mi yapsam? Ya Nix yedi yüz kupa yapacağım arkadaşlar diğer videomda. Pepper oynayalım. Pepper yedi seviye. Ben de öyle. Ha, şuradan kasa açalım hemen. Shelly verme abi ya. Shelly verme ya. Uf. İlla Shelly ver ya. Uf. Neyse benim ilk maxlamak istediğim karakter bilmiyorum ya. Bak gene yanlış moda girdim. Abi bak akıllı ol adam ol.
Bundan sonraki şey oyunumuzda da eğer bir daha bir dahaki zobada da arkadaşlar sizle birlikte şey e, yapacağım. Bir karakter versus tüm karakter. Hangi karakter istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Abi kaç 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 kaç. Kaç. Bir tane daha vur onu. Kaç aga kaç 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 kaç. Okum da güçlü zaten. Abo bundan kaç abi adam. Abi bu şey sıkıntı ya. Çok sıkıntı yaratacak. Çok, çok, çok. Hem de çok fazla. Abi burada katliam yaşanmış. Buç git buç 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 git git git. Tamam abi hemen şu ben efsanevi yayı alamadık. Da neyse neyse neyse. Biz kutuyuz, bize gelme. Bak kutuyuz dedim ben, gelme dedim yani. Ne geliyor? Biz kutuyuz ya. Şu burçku kesmek istiyorum abi. O katliam yarattı, ben de ona katliam yaratacağım. Efsane bir silah, efsane bir silah. Al al al. Oh ne güzel. Efsanevi silahımız da oldu. Şimdi gel Finn. Üf.
Ne oluyor?
Evet, Pepper'la birinci oldum. altmış üç kupanın sahibiyiz ya.
Oh mis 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 mis. iki bin olmuşum bre. Ya zaten iki bin kupayı bugün kastım. bin sekiz yüzdüm. bin sekiz yüzdüm. Karakter çıkar diye bin sekiz yüze kastıydım ama çıkmadı işte. Şansımıza küstük. Ben en çok arkadaşlar Fuzi istiyorum. Fuzi. En sevdiğim karakter o arkadaşlar. Hatta açalım size bir tane daha kutu. Abi öğe ver artık. Ben bundan demedim ama öğe ver dedim. Bunu da yükseltelim arkadaşlar. Son bir maç daha yapalım. Sonra videomuzu sonlandıralım arkadaşlar. Evet, şunu da yapalım. Ödüllerimizin hepsini almamız lazım arkadaşlar. Ödüllerimiz önemli. O bir kutu daha, yuppi. Ama abi kutudan çık artık ya. Öğe bile versen yeter bana. Öğe bile vermiyor. Evet arkadaşlar, hangi karakterimizi yükseltiyorduk buraya? Oo bunu. Ama iki bin lira lazım arkadaşlar. Aa, iki bin liramız yok. Üzgünüm arkadaşlar. Hatta şuradan ben bir kutu daha açmak için sizle. Evet arkadaşlar, hemen açıyorum. Abi gene çıkmadı ya. Uf, bu ne? Son bir tane bile olsa öğe verir ya. Öğe bile vermiyor. Hadi son maçımız. Son maçımızda vuruçukla atalım ve videomuzu sonlandıralım. Şu şeyi çıkartam ya. Hiçbir işe yaramıyor. Ne yapayım? Şunu yapayım arkadaşlar. Ateş, ateşten korunak. Yok. Bunu bu kalsın, bu kalsın, bu kalsın. <laughs> Tamam arkadaşlar, bitti. Hadi bakalım. Hemen şu al. Çok yavaş Brock. Brock çok yavaş değil mi arkadaşlar? Evet. <laughs> Benim adım bu ses. Enfes. Onlar efsanevi korumayla didişsin, ben buradan eşya toplayayım. <clears throat> Şimdi kimler var? E bir de benim arkadaşlar TikTok hesabım var. Adımı sonra söylerim arkadaşlar.
Efsanevi bomba. Git git. Seni keserim adam ola. Ha, arkadaşlar Buruç'tan korkacaksınız çünkü çok güçlü bir karakter. Güçlü olduğu kadar da sinirli bir karakter arkadaşlar. Ya kaçtı ya. Aha bak burada bir tane daha var. Bunlar burada kapışsın, ben can alayım arkadaşlar. Ne güzel. Gel buraya gel. Allah için gelsene bir. Seni burada nasıl yiyorum? Korkuyorlar işte arkadaşlar. Bak gel gel. Kaçma gel. Hı, kaçarsın işte böyle. Bak ya. Ha ben öldürebilecek mi? Ben onu soruyorum sana. Ben öldürebilecek mi? Ben öldürebileceksen gel. Ben öldürebilen gelsin abi. Abi ya. Yavaş dal la. Allah'ım ya. Yavaş dal. Şurada video çekiyoruz ha. Evet arkadaşlar, bu videomuzun da burada sonuna gelelim. Bay bay.